Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir tarifle yine karşınızdayım. İnanılmaz lezzetli bir börek oldu ve sizlerle de paylaşmak istedim tabii ki. Ve ben yine malzemelerimi hazırladım ve masaya aldım. Hemen şöyle malzemelerimize bakıyoruz. İlk olarak üç adet yufkamız var, üç çorba kaşığı mayonez, bir çay bardağı su, bir tane yumurta sarısı ve çöp şişimiz. İç malzemesi için ise iki tane haşlanmış patates, bir küçük kuru soğan, bir çay kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı nane ve iki çorba kaşığı sıvı yağ arkadaşlar ve hemen yapımına geçelim. İlk olarak patateslerimizi güzelce eziyoruz. Ve daha sonra rendelediğim soğanlarımı güzelce ekliyorum ve tekrar güzelce karıştırıyorum. Ardından sıvı yağ, ardından sıvı yağımızı, hemen arkasından ise nanemizi ekliyoruz. Ve şimdi de tuzumuzu ekledik. Tekrar güzelce karıştırıyorum. Yufkanın sosu için ise arkadaşlar mayonezimizi bir kaba alıyoruz. Ve bir bardak olan suyumuzu da ekleyip güzelce çırpıyoruz. Yufkalarımı üçgen olacak şekilde kestim ve hazırladım arkadaşlar. Hemen bir tanesini aldım ve güzelce sosumu yayıyorum.
Patateslerimizi aldım ve şimdi hemen böreğin yapımına geçiyorum. Şöyle küçük küçük ekliyorum arkadaşlar. Ben biraz dolu sevdiğim için fazla fazla ekliyorum. Şöyle kaşık yardımıyla güzelce yaymaya çalışacağım. Patateslerimi yerleştirdikten sonra arkadaşlar rulo olacak şekilde katlamaya çalışıyorum. Şimdi yırtmamaya dikkat ediyoruz burada. Yavaş yavaş yapıyoruz. Şimdi güzelce doluyoruz arkadaşlar. Ben biraz burada yavaş hareket etmişim tabii ki yırtılmasın diye biraz daha özen gösterdim. Ve hemen arkasından çöp şişimizi batırıyoruz. Ve ben yine zamanınızı çok fazla çalmak istemiyorum arkadaşlar. Bu yüzden videomu hızlandırıyorum. Böreklerimi hazırladım arkadaşlar ve şimdi hemen yumurta sarısını sürüyorum. Üzeri için ise ben susam ve çörek otunu karıştırdım arkadaşlar. O şekilde serpiştiriyorum. Dileyen sadece susam ya da çörek otu da kullanabilir. Böreklerimi hazırladım ve önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecelik fırında pişireceğim arkadaşlar. Ve hemen şöyle hızlı bir şekilde sunuma geçtim gördüğünüz gibi. Hakikaten çok lezzetli oldu ve sizlerle de paylaşmak istedim. Lütfen abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinize tek tek tekrar tekrar teşekkürlerimi gönderiyorum. Afiyet olsun.